Merhaba kıymetli dostlar. Bu dersimizde graffiti portre efekti üzerinde duracağız. Burada bir çiftimiz var, çift görseli. Burada da bir duvar görselimiz var. Çift görselini bu duvar görselinin içerisine yerleştireceğiz. Tabii bu gerçekçi olması da gerekiyor. Bunun için bir çalışma yapacağız. Öncelikle bu çift görselimiz var. Bunun tabii ayrıntıları var. Balonlar var, balonların ipleri var. Bu beyaz zeminden ayırmak gerekiyor. Bu işlem biraz zor olacak bizim için. Bakalım nasıl yapacağız. İlk önce seç bölümüne geliyoruz. Burada renk aralığı bölümüne geliyoruz. Ve renk aralığı bölümünde bakın böyle bir şey çıkıyor karşımıza. Burada değerler var. Ben bu belirsizlik bölümünü biraz düşürdüm. Bakın buradan seçim de yapabiliyorsunuz. İşte buraya dokunabiliyorsunuz. Bu şekilde artı deyip tekrar dokunabiliyorsunuz. Bu şekilde temizleme işlemleri yapabiliyorsunuz. Ben birkaç noktaya böyle dokunup biraz temizleme işlemlerini yapıyorum. Bu şekilde 9 bandında bırakıyorum. İsterseniz ters çevir de buradan işaretleyelim. Tekrardan ters çevir yapmamıza gerek kalmaz. Ters çevir bölümünü işaretliyorum ve tamamı tıklıyorum. Gördüğünüz üzere seçimde bazı sıkıntılar var. Onları gidermek için tekrar burada hızlı seçim aracını alıyorum. Burada şöyle görselin üzerinden geçip bazı yerleri tekrar seçime dahil ediyorum. Burada hatalar da olabilir. Onları düzeltiriz sonra tekrardan. Klavyede alta basıyorum. Buradan seçimi kaldırmaya çalışıyorum. Tekrar bu bölüme geliyorum. Alt tuşundan elimi bırakıyorum. Şu bölüme geliyorum. Alta basıyorum. Alta basacağım. Tekrar alttan elimi çekiyorum. Şu şekilde seçim gerçekleştiriyorum. Bu bizim için yeterli midir? Şu bölüme de geliyorum. Alta basıyorum. Seçim gerçekleşti. Biraz problemli bir görsel bu. Onun için biraz sorun yaratıyor bize. Mesela modelimizin kazakları açık renk. Zemin açık renk. Onun için cidden problem yaşıyoruz seçimde. Bu bizim için yeterlidir diye düşünüyorum. Alta basıp şu bölümleri seçimden çıkarıyorum. Bu şekilde idare eder diye düşünüyorum bizi. Şu kenarları da alalım. Evet, şu anda Ctrl J ile bir kesim yapıyorum. Kesim gerçekleşti. Şimdi bunu alıyorum. Diğer görselimin üzerine bırakıyorum. Ctrl T ile bir boyutlandırma yapacağım şimdi. Ctrl T'ye basıyorum ve bir boyutlandırma yapıyorum. Şu bölümlerde olmasını istiyorum. Boyutlandırmamı yapıyorum. Aşağı yukarı bu şekilde ideal gibi görünüyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Arka planın kilidini kaldırıyorum. Arka planını Ctrl A diyorum. Seçiyorum. Katman 1'e geliyorum. Ctrl C diyorum. Yeni bir layer oluşturuyorum. Daha sonra filtre bölümüne geliyorum. Burada ufuk noktası bölümüne geliyorum. Gördüğünüz üzere. Şimdi buradan boyutunu biraz düşürelim. %50 gibi yapalım. Şimdi bir perspektif çizmemiz gerekiyor. O alanın içerisine yerleştirmemiz için görselimizi.
Ctrl V diyorum. Yapıştırıyorum. Şu şekilde bırakacağım görselimi. Evet, bu şekilde bırakıyorum ve tamamı tıklıyorum. Şu arkadaki görsel problem yaratabiliyor. Bunu kapatalım görünürlüğünü. Şuraya, şu civarlara bir yerleştirme yapalım. Evet, yerleştirmemiz hazır oldu. Ctrl D diyorum ve çıkış yapıyorum. Bunu artık silebiliriz. Bunu delete tuşuna basıyorum. Buna bir Ctrl C deyip bunun bir kopyasını alıyoruz. Bunun gözünü kapatıyoruz. Burada karışımları koyulaştır diyoruz. Diğer görselimizi açıyoruz. Bundan da karışımları canlı ışık diyorum ve bunun opaklığını bir miktar düşürüyorum. Yani bu seviyelere düşürüyorum. Bir ayarlama yapacağım. Evet, bu şekilde kalsın diyorum. Şimdi bu katman 2'ye bir maske ilave ediyorum. Maskenin içerisi beyazla boyalı. Fırçamı alıyorum. %37 değeriyle siyahla bazı bölgelerden biraz daha hafifletme yapacağım. Mesela balonlarda miktar daha hafifletme yapıyorum. Görselde. Evet, bu şekilde olmasını istiyorum. Şimdi işlemimiz tamamlandı. Bunu nasıl farklı kaydedeceğiz? Biraz daha yanaşalım görselimize. Ctrl 0 ile beraber yanaşıyoruz. Dosya bölümünden farklı kaydet diyoruz. Burada seçenekler var. Seçeneklerde PNG'yi işaretliyoruz. Bir ad veriyoruz ve kaydet diyoruz. Tamamı tıklıyoruz ve kaydolmuş oldu. Bugün graffiti portre efekti üzerine bir çalışma yaptık. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.